Evet değerli Köy TV izleyenleri, bir tarım vitrini programıyla tekrar birlikteyiz. Konumuz haliyle yonca, yonca tarlasındayız gördüğünüz gibi. Ve yanımızda Tasaco Tarım'ın Genel Müdür Yardımcısı Sayın Aşkın Güder Bey var. Ve bölge sorumlusu Sayın Hakan Selvi, hoş geldiniz. Ve çiftçimiz hemen sol tarafımda Kemal Kabakçı Bey var. Kemal Bey, sizler de hoş geldiniz. Yoncayı konuşacağız. Tasaco Tarım'ın bünyesinde olan Prosementi yoncayı, ama öncelikle ben Tasaco Tarım'ı buradan tebrik etmek istiyorum. Haliyle bilindiği gibi Türkiye'de tarımda önde gelen firmaların çoğu yabancı firmalar ama bu yabancı firmalar genelde Türkiye'ye gelirken değerli izleyenlerimiz Türk firmalarını Türkiye'ye geldiklerinde satın alıp ve Türkiye'de böyle bir pazar oluştururlardı. Ama Tasaco Tarımsa bunun tam tersini yaptı. Gerçekten burada tebrik etmek gerekiyor. Türk tarım kanallarından biri Köy TV olarak biz bunu tebrik ediyoruz. İtalyan firması, İtalya'nın önde gelen firmalarından Prosementi Yonca'yı satın aldı ve Türkiye pazarına da böyle girdiler. Bu konuda ben öncelikle Aşkın Bey gerçekten tebrik ediyorum. İstersen buradan başlayalım konumuza ve sonra tarladaki yoncadan devam ederiz efendim.
Teşekkür ederim Köy TV'ye. Bizim firmamızın sloganı hayat tohumla başlar.
Evet.
Gerçekten hayatın kaynağı tohumdur. Dolayısıyla bu felsefeyle çeyrek asır önce çıktığımız yolda Türkiye'deki tohumculuğun buralara gelmesini görmek bizi mutlu ediyor. Tabii hayvan besleme ve hayvancılığa baktığınızda çok özel bir konu ve Balıkesir'de bulunmamız bu açıdan da önemli. Yonca tohumu veya yonca tarımı, yoncanın hayvan beslemesindeki yeri son dönemlerde iyice anlaşılmış durumda. Bununla ilgili de biz gerçekten Prosementi çeşidi olarak sattığımız bu yoncanın Türkiye'deki performansına, Avrupa'daki performansına baktığımızda en üst sıralarda olduğunu görüyoruz. Demin de dediğiniz gibi Prosementi'nin %100 Tasaco'nun malı olmasından sonra Türkiye'deki yem bitkileri sektörüne farklı bir ivme kazandırdık. Bundan dolayı da hem ekibimize, burada bizi ağırlayan çiftçimize de teşekkür ediyorum.
Peki Aşkın Bey, yonca tarlasındayız. Gerçekten çiftçi kardeşimiz de burayı biçmeye başladılar. Yoncanın kokusu bir hoş bir kokusu var. Prosementi çeşidini biraz tanıyalım. Özellikleri nelerdir? Bunlardan biraz bahsedelim efendim.
Prosementi çeşidi <clears throat> Avrupa ve Türkiye'ye geldiğinizde adaptasyon kabiliyeti çok yüksek olan bir yonca. Ege bölgesinde, Marmara bölgesinde veya İç Anadolu bölgesinde, Karadeniz bölgesinde ekimini yaptığınızda 4 ile 10 biçim arasında hasat edebiliyorsunuz.
Çok güzel.
Tabii burada çiftçilerimizin yonca tarımıyla ilgili bilgileri gün geçtikçe artmasından dolayı bize bahsettikleri kuru ot oranları bazen bizi de şaşırtıyor. 3,5 ton, 4 ton civarında kuru ot alan çiftçilerimiz olduğunu kendileri söylüyorlar. Çok enteresan verimler. Fakat baktığınızda ortalama 1000 kilogram yeşil ot biçtiğinizde 250-300 kilogram kuru ota tekabül eder bu. Burada da şimdiki çiftçimiz de onu beyan edecektir. 8 biçim yaptığınızda da verimleri 2,5-3 ton arasında iyi bir verim. Ve şeyi de yakalamak lazım. Biliyorsunuz yonca protein kaynağı hayvan beslemesinde bu açıdan çok önemli. %18-20 arasında proteini yakalamak lazım. Biçim dönemlerinde buna göre ayarlamak gerekiyor. Birçok literatürde de geçer. %25 çiçekleme döneminde biçilmesi gerektiği. Zaten çiftçimizin tarlasına baktığınızda da hem o oranı yakalamış hem de bu işi bildiği için de yıllardır tecrübeleriyle yüksek verimleri de kendileri görmüşler. Bu açıdan da prosement ekmiş olmaları bizi gerçekten mutlu etti.
Peki Aşkın Bey, bölgemiz tabii Marmara bölgesi ama Prosementi Türkiye'nin bütün bölgelerinde yetişiyor dedik.
Evet.
Bu bölgesel farklılıklar gösteriyor mu? Dikimde ve kesimde.
Mutlaka gösterir. Burada çiftçimizin hasat aralıkları ya da biçim aralıkları ortalama 25 günleri buluyor. Biraz daha soğuk bölgelere gittiğinizde bu süre daha da uzayacaktır. Dolayısıyla biçim miktarı demin de bahsettiğim gibi 4 ile 10 arasında değişecektir. Zaten tarıma baktığınızda en önemli mevzu olan iklimi çok iyi değerlendirmemiz lazım. Çoğu zaman da karşılaşırız. İşte ben prosementi ektim, şu kadar biçtim. Fakat biz duyduk Ege bölgesinde bu kadar biçmişler. Zaten o yüzden bölgelere has ürün çeşitleri vardır, bitki çeşitleri vardır. Oradaki yağış ve iklim yetiştiriciliğinizi sınırlar veya veriminizi arttırır. Bunu gözden kaçırmamak lazım.
Peki Prosementi Türkiye şartlarına uygun bir çeşit ama son dönemlerde özellikle son 3-4 yıldır gerçekten iklimsel değişiklikler çok olmaya başladı. Bazı bölgelerde aşırı yağışlar, bazı bölgelerde <coughs> aşırı kuraklar oluyor. Bu zorlu hava şartlarında Prosementi'nin çiftçiye ne gibi artılar olur sizce efendim?
Adaptasyon kabiliyeti demin de bahsettiğimiz gibi farklı bölgelerde ekiminden kaynaklı adaptasyon kabiliyeti yüksek bir çeşit.
Fakat bu şu demek değil, su olmadan prosementiyi yetiştirebiliriz ya da illaki şu kadar sulamak lazım diyemeyiz. Çiftçinin kendi şartlarına göre bir iki sulamayla biçime girebiliyor. Trakya bölgesine gittiğinizde yağış rejimi düzgün olduğu için bazen çiftçilerimiz hiç sulamadan biçim yapabiliyor. Keza Karadeniz bölgesinde de öyle ama İç Anadolu'ya gittiğinizde buradaki sulamaları kaçırdığınız anda hem yoncanın 4-5 yıl biçimiyle ilgili ya da tesisiyle ilgili sıkıntı yaşıyorsunuz. Hem de oradaki ot veriminiz ciddi anlamda düşüyor. Demin de bahsettiğimiz gibi iklim, dolayısıyla buradaki su kaynaklarının olması, sulayabilme şansınızın artması veriminizi arttırıyor.
Peki Aşkın Bey, yoncanın hayvancılıkta önemi nedir sizce efendim?
Yoncayı son 15-20 yıl içinde Türkiye'deki gelişimine baktığınızda ciddi anlamda hayvan beslemesindeki öneminin arttığını görüyorsunuz. Yoncanın gen kaynaklarının arasında Türkiye var. Buna rağmen tabii farklı ülkelere gittiğinizde hem çiftçinin arazi miktarı, hem teknolojiler hem de hayvan tesislerinin büyüklüklerine göz önüne aldığınızda yem bitkileri kavramı lokal ve küçük parseller halinde Türkiye'de oluştuğunu görüyorsunuz. Ama bugünlere geldiğimizde artık herkes şunu konuşmaya başladı. Hayvancılıkta mutlaka yem bitkileri üretimi önemlidir. Ticari yemlerle bu işi bir yere kadar götürürsünüz ama sizin özellikle en büyük girdinizin yem olduğunu düşünürseniz hayvan beslemede bunu mümkün olduğu kadar ucuz elde edebildiğinizde ayakta kalma şansınız, dolayısıyla para kazanma şansınız artmaya başlıyor.
Ya şu da var değil mi? Yani bunu illa sadece hayvancılık yapan çiftçimiz, üreticimiz yapmıyor. Hatta bu tarlada olduğu gibi Muammer Bey az önce burada tarla sahibi, oğlu Kemal Bey yanımızda ama o da dedi ben bunu hayvancılık için değil, üretip satmak için de yapıyorum. Yani bu çeşit hem hayvancılıkla birlikte yapan var hem de üretip ticaretini yapan arkadaşlar da var.
Bu sevindirici bir olay.
Evet.
Çünkü kendi hayvan ya da çiftliği olmayan çiftçimiz yonca üretiyor. Neden yonca üretiyor? Bu soruyu cevaplamak lazım.
Evet.
Burada Bir yoncadan demek ki bir kar ediyor ya da para kazanıyor.
İyi kar ediyor. Evet.
İkincisi, yonca ile ilgili aslında farkında olmadan veya farkında olarak hayvan sektörüne ciddi bir yem üretimi yapılıyor. Aslında bizi ilgilendiren kısmı bu olması lazım. Mutlaka çiftçi para kazanması gerekiyor. Zaten üretimin ana felsefesi kazanmaktır.
Evet.
Tabii burada yoncayı farklı bir açıdan baktığımızda yonca özellikle protein kaynağı olarak %18-20'leri protein kaynağını içeren ciddi bir besleme materyali. Bunun yanında vitaminler, besin elementleri hayvan beslemesinde hayvanın sağlıklı olmasını, dolayısıyla direncini arttıran unsurları içeriyor. Tabii çok bilimsel bir iş. Bunun daha detaylı hem üreticilere öğretilmesi lazım, hem de bu işin ne kadar önemli olduğunun çok büyük projeler halinde Türkiye geneline yaygınlaştırılması gerekiyor.
Peki Aşkın Bey, gerçekten Prosementi yonca anlattığınız doğrultuda gerçekten iddialı bir yonca. Peki bunun diğer çeşitlerden farkı nedir efendim?
Aslında satır aralarında biraz bahsettik. Hem adaptasyon kabiliyeti yüksek hem hızlı gelişen bir çeşit. Dolayısıyla biçim aralığınız kısalıyor. Biçim aralığınızın kısalması fazla biçim yapmanız demektir. Bu da birim alandan yüksek verim almanızı ifade ediyor. Tabii çiftçilerimizin hatta bugün buraya geldiğimizde bahsettiği çok önemli bir konu var. Yoncanın, Prosementi yoncanın topraktan en ucuna kadar yapraklı olması.
Bu da çok önemli değil mi?
Çok önemli. Sapının yarı boş olması ve hayvanların bunu iştahla yediklerini, dolayısıyla hayvanların önüne yem olarak koyduklarında hiçbir kalıntı olmadığını söylüyor. Bazı yonca çeşitlerinden de bahsettiler. Bunu koyduğumuzda içinden çıkan sert sapları hayvan yemiyor. Hatta bir süre sonra yemeği bırakıyor. Sonuçta hayvan beslenirken orada rahat yiyebileceği materyale doğru daha çok gider. Ama Prosement'in hem yurt dışında hem Türkiye'deki tarla performanslarını yıllardır biz gözlemliyoruz. İşte neden bugün Avrupa'da kaliteli peynirler yapılıyor, süt ürünleri yapılıyor. Ve hep adres şeye çıkıyor, yoncaya çıkıyor.
Yoncayı rasyonlardaki değeri verdiğinizde siz dünya çapında kaliteli peynir üretebiliyorsunuz. Marka olan bir peynir üretebiliyorsunuz. Türkiye potansiyele sahip. Biz bunun farkına varır isek rasyonlarımızda et, süt üretiminde nasıl bir rasyonla gideceğiz? Çiftçimizin kendi yemini, bu silaj olabilir, kuru ot olabilir, saman olabilir. Hangisini hangi oranda nereye koyacağız? Çünkü her ürün değerli.
Evet.
Ama bunun oranını ayarlayamadığınızda hem zaman kaybı hem kaynak kaybı, yıllarca sadece bir faaliyet yapıyorsunuz. İşletmelerimiz büyüyemiyor. Çiftçi verim alamadığı için bir süre sonra hayvancılığı terk etmek zorunda kalıyor. Bizim amacımız gerçekten şu anda yonca ile ilgili konuştuğumuz için yoncanın hayvan beslemedeki önemini ve farkındalığını vatandaşlarımıza anlatmak. Burada demin de bahsettik. Protein kaynağı olarak gerçekten yonca kaliteli bir kaynak. Prosementinin farklarında işte tarlada görüyorsunuz. Çiftçimiz bunu biçmiş.
Evet.
İkinci biçimde buradaki verimin daha yüksek olduğunu, görüntünün çok daha farklı olduğunu göreceksiniz. Atalarımız hep şöyle der. Aslında sizin bir konuyu ne kadar anlattığınız çok önemli değil. İnsanlar bundan ne kadarını anlayıp ne kadar uygulayabiliyorlar.
Zaten bulunduğumuz tarla ikinci kesim herhalde yapılmış değil mi? Yani daha...
Evet, hatta bundan önce de burada prosementi ekimi varmış. Çiftçimiz o konuda da bilgisini verir. Memnun kalmasaydı zaten bir daha bunun ekimini yapmazdı. O memnuniyetini de zaten onlar anlatırsa daha doğru olur.
Peki Aşkın Bey, çok teşekkür ediyorum. İsterseniz biz bölge sorumlusumuz Hakan Selvi'den de biraz bölgeyi konuşalım. Öncelikle Hakan Bey, siz de programa hoş geldiniz. Sizleri bir tanıyalım. Sonra Marmara bölgesinde Prosementi yonca çeşidi hakkında ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz? Bunları sizden alalım efendim.
Marmara bölgesinde şimdi öncelikle Doktor Tarsa Şirketler Grubu bünyesinde bulunan şirketimiz toprak, yaprak, su analizi, gübreleme tavsiyeleri veren bir şirkettir. Bu konuda da satış öncesi ve sonrasında çiftçilerimize her türlü desteği konunun uzmanından sağlamaktayız. Tüm bölgeyi dolaşıyoruz. Girmediğimiz köy, il, ilçe kalmıyor. Çeşit de bu konuda zaten kendini ektirdiğimiz yerde, tavsiye ettiğimiz yerlerde kendini ispatladı. Ve zaten kendi reklamını kendi yaptı çeşit öncelikle. Satış sonrasında zaten biz bunun gübreleme desteğini, öncesinde de toprak, yaprak, su, analiz olarak her türlü hizmetini vermekteyiz konunun uzmanlarıyla birlikte.
Bunun yanında danışman hocalarımızdan aldığımız bilgilerle de çiftçilerimize her türlü hizmeti vermekteyiz.
Peki Hakan Bey, çok teşekkür ediyoruz. Verdiğiniz güzel bilgiden dolayı başarılar efendim. Bir dahaki farklı programda görüşürüz inşallah. Ve son olarak da yanımızda çiftçimiz Kemal abi, hoş geldiniz programa. Öncelikle Kemal Bey, sizi tanıyalım.
Ben Balıkesir'in Pamukçu Köyü'nden çiftçilik yapan Kemal Kabakçı. Yonca üretimiyle uğraşıyorum. Hakan Bey'in aracılığı olsun, Aşkın Bey'i de zaman zaman dinleyerek verimimizi, oluşumumuzu hızlandırmak için, bitkimize daha iyi konumlara getirebilmek için mücadele veriyoruz. Prosementa'dan çok memnunum. Benim memnun olmamla beraber vermiş olduğumuz, ben bu işin ticaretini yapıyorum, hayvanım yok. Vermiş olduğumuz çiftlik sahipleri bir daha Kemal bana verir misin gibi tabirlerde bulunarak sürekli talebi olan bir bitki. Bunu neden diye sorduğumda çiftlik sahipleri diyor ki yani diğer aldığımız gruplardan daha yatkın, hayvanımız bunu daha iyi tüketiyor. Aynı zamanda kalıntı kalmıyor.
Yani hayvan bunu iştahla yiyor diyelim.
Evet, evet. Öbürkü çeşitlere yani bu şekil çeşidin güzel olması, hayvanın bunu çok iyi tüketir olması.
Çiftliklerde iştahla sizden istiyor bunu. Öyle oluyor haliyle.
Bunlar tabii ki hem bizim açımızdan hem çiftlik sahiplerinin hayvanında daha etkili olmasından dolayı iki taraf da memnun, biz de memnunuz. Hakan Bey'in ve Aşkın Bey'in de deyimleri gibi biz çiftlik sahiplerini memnun etmek için belli aralıklarda, düzenli aralıklarda mahsulümüzü biçip hasat ediyoruz. Onlar da bundan memnun. Biz Prosemento'dan memnunuz. Onlar Prosemento'dan memnun. Uzun yıllık bir bitki. Bundan önceki dönemde 8 yıllık bir çalışmam oldu. Aynı yerde 8 yıl boyunca Prosemento'yu biçtim.
Aynı yerde mi?
Bunun yanında tabii kahve muhabbetlerinde konuşurken işte arkadaşımız diyor ki ya Kemal nasıl Prosemento'dan memnun musun? Çok memnun olduğumu ifade ediyorum. Tabii bunun yanında aynı şartlarda diğer gruplarda olan arkadaşları da diyorlar ki biz de Prosemento ekelim. Ekenler aynı zamanda mesela geçen yıl, daha önceki yıl ekenler gayet memnun.
Yani siz daha önce farklı çeşit ekmediniz herhalde Kemal Bey.
Ekmedim ama ekilenleri görüyorum yani arazimiz müsait olduğu için birçok çeşidi görüyoruz. Hızlı büyüme anlamında olsun, talep anlamında olsun. Yani bunlar hepsi birbirine bağlantılı. İyi bir çeşit olduğuna inandığımız, güvendiğimiz için Tasaco'nun en azından malzemesi olduğu için şu an daha iyi bir şekilde, daha faal durumda tohum ürettikleri ve bu da aşikar belli şu anki durumda.
Biz memnunuz. Tasako'ya çok teşekkür ediyoruz. Hakan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Aşkın Bey gibi değerli insanlara çok teşekkür ediyoruz. Köy TV olarak zaman zaman Pamuçlu'da birçok çekimleriniz oldu. Biber olsun, diğer gruplar olsun. Ayrıca sizlere de çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Bize bu fırsatı verip aynı zamanda Prosemento'yu tanıtımını sağlattığınız için ayrıca teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Şu sorum olacak Kemal Bey. Gerçekten biz Türkiye'nin dört bir yanını gezen bir ekibiz Köy TV olarak. Köyle yatıp köyle kalkıyoruz gerçekten.
Evet.
Köyde hayat var diyoruz. Sloganımız da bu. Biz özellikle İç Anadolu'da, Konya'da olsun uçsuz bucaksız araziler de görüyoruz. Boş araziler. Burada tabii yoncanın masrafı herhalde ilk ekilişte bir yüklü bir masrafı var. Sonra dediğiniz gibi şirket yönetimi 5-6 sene diyor ama siz 8 seneye kadar çıkarmışsınız.
Evet, 8 yıl.
Demek ki iyi bir bakım oldu.
Biz
Hatta babanız burada dedi yani biraz daha uzatabilirdik ama kestik dedi yani.
ya mecburen
Buradan şunu demek istiyorum. Bu İç Anadolu bölgesinde çalışan çiftçilerimize ne önerirsiniz? Yani buradan siz çünkü hayvanınız yok ve burada ticaret yapıp para kazanıyorsunuz. Buradan onlara da bunu tavsiye eder misiniz?
şimdi şöyle diyeyim, yani sulama imkanı olan bir bölge varsa kesinlikle su olmadan yonca olmanın şansı yok.
Evet. Evet.
Eğer 5 yıl boyunca masrafsız bir iş yapacaksa ki ilk ektiğinizde bunun desteklemesi olsun, tüm masraflarını aşağı yukarı çıkartıyor. Ondan sonraki yılda sadece biçim ve balya masrafınız oluyor. Ya tabii bu, tabii ki yani ilk yıl desteklemesini verdikten sonraki ertesi yıl otomatikman kâra geçiyor.
İkinci yıl kâra geçiyoruz yani. Masraf kendini amorti ediyor direkt.
Yani arazilerini boş bırakacaklarına, buğday tarımı, arpa tarımı gibi bunlar da baktığınızda yonca işi daha keyifli olduğu için, karlı olduğu için, aynı zamanda her ay düzenli bir gelir olduğu için, her şeyden önce her ay bunu düzenli şekilde 4-5 bin lira, 6 bin lira para alıyorsun yani güzel paralar.
Kârlı. Evet.
Bunun 1000 lirasını masrafını çıkarsan geri tarafı senin tüm ihtiyaçlarını karşılıyor.
Yani 7-8 kere de biçtiği zaman rakam ortada.
Yani aynen aynen.
Birinci sınıf memur maaşı gibi.
Evet, gerçekten öyle.
Evet yani evet. Yani biz çiftçi olarak bizim nefesimizin evet 17 dönüm.
Ki burası 17 dönüm değil mi? Dönüm, dekar diyelim.
Biz nefes alıyoruz yani şu an yoncayla her ay yoncayı biçmemiz bizim mazot giderimizi, gübre giderimizi gibi arada tüm arkadaşlara, benim gibi çiftçilik yapan arkadaşlara tavsiye ederim. Yani bir çiftçide 20 dönüm bir yonca olmuş olsa yani ektiklerinde çok büyük farkını görecekler zaten, bariz görecekler ama gelir anlamında ama masraf ki her yıl çevrelerini açarak Yani ben bunu neden daha önce ekmedim düşüncesiyle hareket ederek daha da genişletmeye düşüneceklerine inanıyorum.
Peki Kemal Bey, son olarak size sorum şu. Bakımında ne gibi kolaylıklar var, zorluklar var mı? Varsa neler? Var mı yani bir zorluğu yok herhalde.
Şimdi biz daha öncelerinde domates, biber ve diğer gruplarda çok uğraştığımız için zaman çok büyük sıkıntı.
İşçi sıkıntısı en büyük sıkıntılardan biri.
Yani bizim için işçiyle çalışmak, makinelaşma zayıf olduğu için bölgemiz anlamında işçiye yöneldiği için işçi maliyetleri çok aşırı derecede yüksek. Yani gübre maliyetleri yüksek. Yani bunu yakalamamız çok zor oluyor. Ama yonca'da öyle değil. Yonca'da bir defa tüm masraflarını yapıyorsun. Ondan sonrasında traktörün ve diskin varsa olay bitiyor yani. Yani sadece bir mazot masrafım var, bir de balya masrafım var. Yani bizim onu tercih etmemizin en büyük, yani bize gelir o anlamında baktığınızda, bizi refah durumuna getirdiği anlamında baktığınızda biz çok memnunuz.
Mazot masrafı da çok olmaz çünkü tarlayı sürmüyorsunuz. Motoru zorlamıyor yani.
Hayır hayır, mazot masrafı derken şöyle, yani bir 50 liralık mazot koyduğun zaman 20 dönümlük yeri biç, yani nedir?
Yani
Hiçbir şey.
evet, gerçekten.
Diğerlerine baktığında yani yoncanın hiçbir masrafı yok.
Tabii tabii. Evet, gerçekten yok.
Ki prosementa gibi hızlı gelişen bir bitkide, özellikle yonca çeşidinde prosementada hızlı gelişiyor. 21 günlük süreçte hasat ediyoruz yani şunu
Çok iddialı bir rakam.
iddialı bir 21 günlük şunun biçim şeyi var, yani günü var. 21 günde gördüğünüz gibi pozisyona ulaşıyor.
Bu bayağı alıyor.
Aynı zamanda kavalların içinin biraz boş olması, yani enzim anlamında hayvancıların çok yatkın olması, yani odunsu bölgenin olmaması, yani belli bir kıvamda hayvan bunu hiç bırakmadan yiyor. Ama diğer gruplara geldiğinde sap kısmı, kazık kısmı çok fazla olduğu için bunu itiyor. Zaman içerisinde yemiyor.
Yani şunu diyelim mi? Bu yoncayı biçtik ama daha toplamadan herhalde burası satıldı değil mi?
Evet, satıldı. Şu an satıldı.
Satıldı. Çok güzel.
Sezon sonuna kadar şu yoncamı komple vermiş durumdayım yani.
Yani çok güzel. Yani para kazanmak isteyen çiftçilerimize bunu öğreniyorsun.
Kesinlikle tavsiye ederim. Muhakkak eksinler. Yani cesaret edemiyorsa bir 5 dönüm eksin, görsün. Yapsınlar, denesinler ve görsünler yani amaç bu. Gördüklerinde, ektiklerinde zaten sorun çözülecek. Onlar kendi kendine gidecekler yani.
Yani ek gelir değil, ana gelir olacak diyorsunuz.
Evet, ana gelir olacak yani.
Çok güzel. Peki Kemal Bey, çok teşekkür ederim. Son sözlerinizi de alacağım.
Ben teşekkür
Aşkın Bey, ben size burada bir sorum şu olacak. Gerçekten bundan öncesinde 8 sene bir yonca ekimi vardı burada. Ve 8 sene iyi bir yıl. Ve bunun yanı sıra hiç nadasa bırakmadan tarlayı tekrar aynı çeşidi ekiyor ve bu verimi alabiliyor. Bu gerçekten müthiş bir olay. Normalde bir sene nadasa bırakılması gerekmiyor mu?
Şartlarında bütün bildiğiniz bilimsel şeyleri şaşırabiliyorsunuz. Şimdi okullarda öğrendiğimiz %100 bilimsel doğrular vardır. Çiftçiye geldiğinizde sizin yıllarca öğrendiğinizi bir cümleyle özetler. Deriz ki neden yonca ekmeli çiftçi?
Demin de işte çiftçimiz söyledi. Ya kolay. Ha nereden bunun kolay olduğunu biliyorlar. Biber yapmış, domates yapmış, farklı ürünler yetiştirmiş. Ondan sonra bir de böyle bir tarıma başlamış. Onların zaten fikirleri bizim için çok önemli. Çünkü terlemeyen adam bir şeyin zor veya kolay olduğunu söyleyemez. Bu hikaye olur. Gerçekten yonca tarımı kolay. Tesis aşamasında tarla hazırlamanızı çok özenli yapmanız lazım. Tohumu iyi seçmeniz lazım ki demin de bahsettiğim gibi sloganımız hayat tohumla başlar. Ondan sonraki ekibiniz, sulamalarınız, yabancı ot mücadeleniz, biçim aralıklarınız, bitki besleme, kuruttuğunuzda yoncayı depolama şartlarınız ya da satıyorsanız da oradaki depolama şartları nihayetinde hayvanlar tarafından tüketilip size neler kattığını tespit etmeniz gerekiyor. Ama son dönemlerde gerçekten çiftçimiz bunları çok düzgün yapabiliyor. Neden? Yaptığı işi sevdiğinden dolayı. Zaten şu anda kaç saattir tarladayız. Bugün de sıcak bir güne denk geldik. Şu işi hiçbirimiz sevmesek şurada bu kadar zevkli bir söyleşi yapmayız. Bu kahve tadında bir söyleşi aslında.
Evet, gerçekten öyle.
Hem işi düzgün yapan, yaptığı işten zevk alan birileriyle berabersiniz. Hem de bize böyle bir şans, Prosementi gibi çeşidimiz var. Firma olarak da biz Türkiye'de neresinde olmalıyız bu işin felsefesiyle en iyi yerlerinde olmaya çalışıyoruz. Bu bir rekabet değil, bir sonuçtur. Siz iyi bir iş yaparsanız zaten size herkes hak ettiğiniz yere oturur. Bunu yılmadan devam etmek lazım. 27 yıllık bir meslek hayatımız var. Şimdi genç arkadaşlar bize hep sorarlar. Ya bu kadar süre nasıl çalışıyorsunuz? Vallahi bilmiyoruz yani sevdiğimiz için. Köyden buraya geldiğimizde köy kahvesinde oturmak, oradaki çiftçiyle oturup sohbet etmek bize müthiş bir enerji veriyor. Bizim artık
Gerçekten burada Kemal Bey'den de müthiş bir enerji aldık. Teşekkür ederiz Kemal Bey'e.
kesinlikle artık genetik kodlarımıza yazılmış bir şey bu. Biz tarımı seviyoruz.
Gerçekten.
Çiftçimizin de tarımı sevdiğini görmek, mutlaka sorunları vardır her işin ama iyi tespitleri var. İyi yaptığınız, kolay yaptığınız, para kazanabildiğiniz bir işi yapıp hayatınızı devam ettirmek zorundasınız.
Aşkın Bey çok teşekkür ediyoruz. Son sözlerinizle programın sonuna geldik efendim. Buradan çiftçimize, köylümüze ne söylemek istersiniz efendim?
Üretim kutsal bir şey. İnsanlar beslenmek zorunda. Belki birçok ihtiyacınızı öteleyebilirsiniz, terk edebilirsiniz. Fakat beslenmezseniz hayatın sonu gelir. Hayat tohumla başlar.
Teşekkürler. Hakan Bey size de son sözlerinizi alalım.
Biz Türk çiftçisine her zaman en iyi hizmeti vermek için telefonlarımız 7/24 açık. Bizi arayıp her zaman bilgi alabilirler. Bu şekilde biz de size teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Kemal Bey, son olarak sizden de buradan köylümüze, çiftçimize, üretici olarak ne söylemek istersiniz Köy TV aracılığıyla efendim?
Öncelikle bu imkanı bize sağladığınız için çok teşekkür ederiz. Hakan Bey olsun, Aşkın Bey olsun, bunlar Prosemento'yu çok güzel yerlere getiren insanlar. Çok memnunuz. Tüm bu işte emeği geçen tüm arkadaşlara çok teşekkür ederim. Sonuçta bir marka Prosemento, biz de çok memnunuz. Ayrıca siz Köy TV'ye de çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler efendim. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Evet değerli Köy TV izleyenleri, bir tarım vitrin programında sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm ekip arkadaşlarım adına, yönetmenime, kameramanlarıma çok teşekkür ediyoruz. Farklı programda görüşmek dileğiyle Köy TV izleyin, köyde hayat var ve Tasaco Tarım'ın sloganıyla kapatalım diyorum. Hayat tohumla başlar. Teşekkürler, iyi günler efendim.